Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde, daha doğrusu bu dersimizde diye düzeltelim. 5. yani dolaşım sisteminin son kısmı bağışıklık sistemi kısmını inceleyeceğiz. Savunmanın birinci hattı dediğimiz, savunmanın ikinci hattı dediğimiz ya da doğal bağışıklık vesaire nedir? Ya da bizim antikorlara vesaire vücudumuz nasıl oluşturuyor ya da işte antijenlere tepkilerimiz nasıl oluyor? Bunlarla ilgili kısımlara bakacağız. Ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz. Şimdi bağışıklık sistemi dediğimizde sevgili arkadaşlar, vücudumuzu çevreden gelen hastalık yapıcı mikroorganizmalara karşı koruyan sistemdir bağışıklık sistemi. Ve bizim sevgili arkadaşlar bağışıklık sistemi tarafından tanınarak tepki oluşumuna neden olan protein yapılı moleküllere de antijen denir. Yani bizim vücudumuzun aslında antikor ürettiği yapılara biz ne diyormuşuz? Antijen adını veriyoruz arkadaşlar. Ve bağışıklık sistemini biz aslında ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi doğal bağışıklık, bunlardan bir diğeri ise kazanılmış bağışıklık olmak üzere iki çeşit bağışıklık göreceğiz. Peki nedir bu doğal bağışıklık ve kazanılmış bağışıklık? Doğal bağışıklığı da kendi içinde ikiye ayıracağız. Diyeceğiz ki hocam bir savunmanın ilk hattı var. Yani vücudun dış ön savunma sistemi. Bir de savunmanın ikinci hattı var. Burası da vücut düzeyiyle, yani vücudun iç kısmının yaptığı savunmadan bahsediyoruz biz arkadaşlar. Burada baktığımızda yani doğal bağışıklıkta da kazanılmış bağışıklıkta da arkadaşlar vücudumuz her türlü bir şeylere karşı, zararlı olan şeylere karşı bizi koruyor. Doğal bağışıklığın ilk kısmına, yani o vücudun ön hattına baktığımızda ilk deri ya deri. Vücudunuzun ilk savunma hattıdır. En büyük organımızdır deri mesela. Bakalım neler varmış arkadaşlar. 1 deri, 2 mukoza, 3 burun kılları, 4 tükrük, 5 gözyaşı ve 6 ter. Bu saydıklarımızın hepsi vücudumuzun savunma sistemidir. Savunmanın ilk hattıdır ve bir de arkadaşlar ön vücut dışı ön savunmadır. Kıllar olur, tükrük olur, gözyaşıdır. Bunların hepsi aslında savunma sistemimizin ön parçaları. Geldim yine vücut düzeyinde ama bir tık alta, yani iç kısma iniyor. Bunu da savunmanın ikinci hattı olarak kabul ediyoruz. Bakın fagositoz yöntemi, doğal katil hücreleri, interferonlar, kompleman sistem, yangısal tepki yani iltihaplanma. Bu da yine vücut düzeyinde ama iç kısımdaki savunma sistemi. Kazanılmış bağışıklığa bakacak olursak B lenfositleri yani humoral sıvısal bağışıklık var. Bir de T lenfositleri yani hücresel, adam adama demiştik ya kan hücrelerini anlatırken, adam adama savunma sistemi karşımıza çıkıyor burada. Doğal bağışıklığı hani ikiye ayırmıştık ya, bir savunmanın ön hattı bir de savunmanın ikinci hattı diye. O ilk savunma sisteminin ilk hattında ne vardı?
Deri vardı mesela. Deri arkadaşlar ilk kısımdır. Neden? Mikroorganizmaların muhatap olduğu ilk kısım. Tükrük var. Tükürüğün içerisinde ne var biliyor musunuz? Tükürüğün içerisinde lizozim dediğimiz enzimler bulunur. Ve bu lizozim enzimleri vücudun, daha doğrusu tükürüğün içerisinde özellikle ağızda antibakteriyel özellik olarak bizi korur. Mide asidi zaten asidik olduğu için mikroorganizmaların yaşama şansını düşürür. Gözyaşının içinde yine lizozim enzimleri var arkadaşlar. Mukus gibi yapılar vücuda ilk etapta mikroorganizma girişini engeller. İşte burundaki kıllar gibi. Bir de savunmanın iç hattı, yani vücudun iç hattı var ki buna da ilk örnek olarak kim var? Bakın fagositoz yapan hücreler. Fagositoz yapan hücreler ne yapıyorlar? Vücuda giren zararlı mikroorganizmayı fagositoz yöntemiyle parçalıyor ve onu ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Fagositoz yöntemi ne demek? Yalancı ayak oluşturarak içeriye alıp onu yok ediyor. İkincisi ise doğal katil hücreleri. Bir kere doğal katil hücreleri için şöyle şuraya yıldız atıyorum. Kesinlikle fagositoz yapma yöntemleri yok. Yani fagositoz yöntemini kullanmıyorlar doğal katil hücreleri. Virüs ile enfekte olmuş kanser hücrelerini parçalayarak yok eder. Burada benim için şu kelime çok önemli. Bakın hangi hücreler? Virüs ile enfekte olmuş hücrelerden bahsediyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Doğal katil hücreleri normal hücreleri ayırt edici reseptör bulunduruyor. Neden bu reseptörü bulundurmak zorunda? Çünkü eğer reseptör bulunmazsa böylece ne olacak arkadaşlar? Yararlı olanları da yok etme ihtimali ortaya çıkacak. O yüzden de doğal katil hücreleri normal hücreleri ayırt edici bir reseptörü hali hazırda bulunacak. Okey. Şimdi geldim kompleman sisteme. Peki kompleman sistem ne? Yine vücudun iç kısmında savunmanın ikinci hattında karşımıza çıkan kompleman sistem. Burada da kan plazmasında inaktif halde bulunan çeşitli proteinlerden oluşmuş sistemdir. Harika. Diyor ki benim vücudumda bir sistem var. Ben bunun adına kompleman sistem diyorum ve bu kompleman sistem normal statüde nasılmış? İnaktif durumdaymış. O zaman bunu aktif hale gelmesini tetikleyecek bir olay var. O da ne biliyor musunuz? Bakın yabancı mikroorganizmalarla karşılaştığı zaman aktif hale geliyormuş sevgili arkadaşlar. Yani kompleman sistemde bulunan bu proteinler inaktif. Ne zaman ki yabancı bir sistem devreye girecek, işte o zaman arkadaşlar ne yapıyor? İnaktif olan proteinler aktif hale geçiyor. Geldim bir diğerine, interferonlar. Ben interferon sistemine bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü muazzam bir sistem. Enfekte olmuş hücre arkadaşlarını düşünüyor. Diyor ki ben yandım siz yanmayın diye arkadaşlar ne yapıyor? Bunlara uyarı atıyor. Bakın interferon sistemde de diyor ki virüs ile enfekte olmuş hücreler interferon denilen polipeptitleri salgılayarak enfekte olmamışları uyarır. Yani diyor ki şöyle düşünelim. Okey. Şimdi diyelim ki iki tane hücre var. Tamam mı? Bunlardan bir tanesi enfekte olsun. Şöyle Üzerine virüs yazıyorum. Tamam mı? Şöyle üzerine virüs yazdım. Yazdım. Kalemi de yeni aldım. Şimdi virüslü olan bu. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Görünüyor. Niye görünmüyor ya? Ha, virüs göründü. Bakın bu virüslü olan hücre. Bu da sağlıklı olan hücre. Tamam mı? Virüslü olan hücre diyor ki artık ben bittim. Virüs içeriye girdi. Benim virüs girmeyenleri uyarmam lazım diyor. Ve bu virüslü olan hücre sağlıklı olan arkadaşını, diyelim ki bu da interferon olsun. Bu polipeptidi salgılıyor ve bu polipeptid gidip sağlıklı olanı uyarıyor. Diyor ki 2 numara diyor. Şunun üstünde 2 yazdığı için 2 numara dedim. 2 numaralı hücre diyor virüsle enfekte oldu. Beni gönderdi sana haber vermem için, kendini korumaya al diyor. Ve böylece enfekte olmamış sağlıklı olan hücre kendini kilitliyor ve virüsün girişini engelliyor. Sağlıklı hücreler virüse karşı antiviral bir protein sentezler ve böylece kendilerini koruma altına alıyorlar. Geldim yangısal tepkiye, yani iltihaplanma dediğim o kısma. Bak şimdi, hücrelerin zedelenmesi veya yaralanması mikroorganizmalardan dolayı hasara uğraması stres durumu oluşturur. Yani aslında diyor ki kısacası kardeşim ödem oluştu mu bir yerde, bu bile benim için yeterli diyor yangısal tepki göstermem için. Zedelenme ile mast hücreleri histamin salgılar. Histamin ne yapıyordu? Histamin arkadaşlar damar geçirgen, burada yazıyormuş ya, damar geçirgenliğini arttırıyor arkadaşlar. Histaminin görevi bu. Damar geçirgenliğini arttırma. Damar geçirgenliğinin artmasıyla beraber ne olacak? Daha fazla giriş çıkış gerçekleşecek ve ak yuvarlar zedelenen dokuya geçiş yapar. Hem doku sıvısı artar, ödem ve bir de kızarıklık oluşuyor. Yani ak yuvarlar zedelenen kısmı korumak için devreye girerken histamin de artıyor. Histaminin artmasıyla beraber doku sıvısı artıyor. Neden? Sürekli madde giriş çıkışı var çünkü. Bu da arkadaşlar ödem oluşturuyor ve bir de kızarıklık oluşturuyor diyoruz. Geldim şimdi nereye? Kazanılmış bağışıklık, ki bence en önemli kısım burası. Kazanılmış bağışıklık aslında savunmanın 3. hattını oluşturan sistem olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ve kazanılmış bağışıklık özgül savunma sistemidir ve B ve T lenfositleri ile bu işlem sağlanıyor. Kazanılmış bağışıklıkta. Çok pardon. Çay var içersen, ben var seversen, biyoloji var dinlersen diye bir olay. Şimdi B lenfositleriyle başlıyorum arkadaşlar. B lenfositleri yani humoral bağışıklık, Türkçe mealiyle daha evvel söylemiştim, sıvısal bağışıklık olarak karşımıza çıkacak. B lenfositleriyle olan savunma sisteminde bakın diyor ki antijenlere karşı antikor denilen bir madde üretiliyor. Yani B lenfositlerinin görevi sevgili arkadaşlar antijene karşılık ne üretmek? Antikor üretmek. Sonra ürettiği antikorları plazmaya aktarıyor. Niye? La zaten plazmada bulunur antikor. Nerede bulunacak? Üretecek, sonra plazmaya aktaracak. Yani kanın plazma kısmına aktaracak. Bu olaya humoral bağışıklık yani sıvısal bağışıklık denir. Kanda bu olay ilerlediği için, kanda bu durum devam ettiği için sevgili arkadaşlar. B Lenfositleri antijene karşı antikor üretir. Antikorlar antijene bağlanarak onu etkisiz hale getirirler. Bakın antijeni görüyorsunuz. Antikor kardeşimiz arkadaşlar geliyor buraya bağlanıyor ve ne yapıyor? Antijeni etkisiz hale getiriyor. Antikorların antijeni etkisiz hale getirilmesine birincil yanıt denir. Aynı antijen ikinci kez gelirse buna da ikincil yanıt denir. Yani aslında en önemli dediğim kısım şöyle yıldızlayarak göstereyim arkadaşlar. Şimdi senin vücuduna bir antijen girdi. Tamam mı? Bu antijenin vücuduna ilk girişi ve senin vücudun bunun için bu antijene karşı bir antikor üretti. Bakın şöyle şuraya kadar bir antikor üretmiş ve sonra antijeni yenmiş ve bu savaşı kazanmış. Sonra diyor ki oldu da aynı antijen senin vücuduna bir kez daha geldi. O zaman ne halt edeceksin? Çok kolay diyor. Ben diyor B lenfositiyim ve ben B lenfositi olduğum için bende diyor hafıza hücreleri var. Yani daha önce vücuda giren arkadaşlar antijenleri hatırlıyorum. Onları nasıl alt edeceğimi biliyorum. İkinci kez geldiklerinde daha sert bir tepki göstereceğim diyor. Ve hafıza hücrelerinin sayesinde arkadaşlar aynı antijenin ikinci girişinde bakın oluşan antikorun seviyesine bakın, daha fazla yüksek bir tepki veriyor. Ve böylece ne yapıyor? İkinci yanıtı da kazanıyor. Aynı antijen üçüncü kez girse bu sefer tepki daha da artacaktır. Okey. Ama diyor ikinci yanıttan sonra vücuda diyor yeni bir antijen geldi. Yeni antijen. Yeni antijen de arkadaşlar normal yine antikor seviyesini oluşturacaktır. Yeni antijen bir kez daha gelirse ona da yine yüksek seviyede cevabını verecektir diyoruz. B lenfositlerinin bir kısmında hafıza hücrelerine dönüşür. Hafıza hücreleriyle birlikte hızlı ve daha güçlü bağışıklık tepkimesi oluşturacaktır. B lenfositleri hafıza hücreleri oluşturabiliyorken T lenfositleri hafıza hücresi oluşturmaz. Şimdi o kısma geçeceğim. Geldim T lenfositlerine. Bak T lenfositleri diyor ki arkadaşlar antijene doğrudan temas eder. Yani ben yok antikor üreteceğim, yok şunu yapacağım kardeşim, bu zararlı mı? Zararlı. Bu antijen mi? Bu antijen. Tamam mı? Şöyle küçücük yaptım. Ben de T lenfositi miyim? T lenfositiyim. Şak diye gidip kendim direkt müdahale ediyorum. Öyle antikor mantikor üretmeyle ilgilenmiyorum. Direkt adam adama arkadaşlar. Futboldaki adam adama savunma gibi. Lenf sıvısıyla dolaşıma katılırlar. T lenfositleri kanserli hücre, parazitler, mantarlar, bakteriyle enfekte olmuş hücreler üzerinde çok ama çok etkilidir diyoruz. B ve T lenfositlerinin ince özelliklerine gelecek olursak B lenfositi de arkadaşlar T lenfositi de her ikisi de sarı kemik iliğinde üretilir. Bakın ikisinin de üretim yeri sarı kemik iliğidir ama ikisinin olgunlaşma yeri farklıdır. B lenfositleri sarı kemik iliğinde üretilir, sarı kemik iliğinde olgunlaşır ama T lenfositleri sarı kemik iliğinde üretilir ama timüs bezinde olgunlaşır diyeceğiz. Geldim Bağışıklığın kazanma sistemine, yani bağışıklık nasıl kazanılır? Bu bağışıklık nasıl elde edilir? Yöntemlerine bakalım. Bizim için bir aktif bağışıklık var. Bir de gördüğünüz gibi pasif bağışıklık var. Aktif bağışıklık ya gideceksin aşı olacaksın paşa paşa ya da o hastalığı geçireceksin. Bunlar aktif bağışıklığa giriyor. Pasif bağışıklıkta da plasentadan yani fetüse bebeğe antikor geçişiyle olur. Anne sütüyle bebeğe antikor geçişi olur ve bir de serum yöntemiyle oluyor arkadaşlar. Bakın aktif bağışıklık hastalığı geçirme ya da aşı, pasif bağışıklık ise plasenta yani fetüse antikor geçişi, anne sütünün bebeğe yine aynı şekilde antikor geçişi ve bir de nedir? Serum olayıdır. Okey. Şimdi geldim aşı ve serumun durumlarını arkadaşlar karşılaştırmasına ve bununla alakalı sorularla karşılaşacaksınız mecbur. Bakın aşı sağlıklı bireye uygulanır ve o bireye antijen verilir. Zayıflatılmış antijen. Serum ise hasta bireye uygulanır. Aşı koruyucu nitelikteyken serum tedavi edici niteliktedir sevgili arkadaşlar. Aşı kişi hastalanmadan önce verilirken serum kişi hastayken verilir ya da hastalıktan sonra verilir ya da hastalığın son kısımlarında falan. Aşının etkisi uzun sürerken serum sadece etkisi aşıdan daha kısa sürelidir. Sadece diyoruz ya tedavi etme amaçlıdır ama aşı koruma amaçlıdır. Aşı zayıflatılmış arkadaşlar antijen içerir ama serumun içerisinde antikor var. Aşı aktif bağışıklık sağlarken serum pasif bağışıklık sağlayarak kişiyi ya da bireyi korumaya amaçlayan bir önlemdir sevgili arkadaşlar. Bizim bir de dolaşım sistemimizin dahil olduğu hastalıklar var ya da dolaşım sisteminde olan hastalıklar var. Kalp krizi, anemi, damar tıkanıklığı, kangren, varis, lösemi, yüksek tansiyon gibi bazı hastalıklar var. Varis dediğimiz hastalık toplar damarlardaki o kapakçıkların bozulmasıyla ya da gevşemesiyle ya da hasar görmesiyle oluşuyor ve kanın tekrardan giden kanın geri kaçmasını sağlıyor. Anemi dediğimiz ise kanda olması gereken al yuvar ya da hemoglobinin az olması ve bu yüzden ve böylece de demir ve folik asit yetersizliğinden kişide anemi hastalığı görülebiliyor. Lösemi ise halk dilinde kan kanseri olarak bilinir. Kanda bulunan akyuvar sayısının yararlı hücrelere zarar vermesiyle meydana geliyor ve kangren damarların tıkanmasıyla oluşan ve yeteri kadar damarlardan hücrelere oksijen ve besinin gitmemesinden ya da hücreden karbondioksitin çıkamamasından kaynaklanan bir hastalıktır diyoruz. Ve böylece sevgili arkadaşlar dolaşım sisteminin sonuna geldik. Sevgili kitabımız bakın hemen burada AYT Biyoloji video ders kitabımız. Bir de bizim arkadaşlar yani benim yine alternatif yayınlarından AYT Biyoloji Soru Bankası var. Ben kesinlikle her bir sorusunun tane tane arkasındayım. Mükemmel derecede öğretici bir kitap arkadaşlar. Asla MEB'in dışında tek bir konu değil, tek bir kelime dahi yok. Kelimelerine kadar, her şeyine kadar tamamen MEB içerikli. Bu alternatif yayınların kitaplarına da birçok kitapçıdan rahatlıkla Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yoksa Trendyol'dan da alternatif yayınları biyoloji soru bankası dediğinizde yine karşınıza çıkacaktır diyorum. Ve böylece ne yapıyoruz arkadaşlar? Dolaşım sistemiyle beraber, dolaşım sisteminin son videosuyla beraber dolaşım sistemini bitiriyoruz. Kaldı kaç tane? 3 tane sistemimiz kaldı. Hatta bir komünite popülasyonu eklersek totalde 4 tane ünitemiz kaldı ve yakında 11. sınıfımız bitecek. İnşallah Allah nasip ederse tabii ki de plan dahilinde Aralık ayının sonuna kadar bütün AYT biyoloji videolarını paylaşmış olacağım. Aralık ayı sonrasında da artık tekrara geçeceğiz. Özellikle de MSÖ öncesi TYT full tekrarlara başlayacağız. Sonra artık biliyorsunuz denemem çıkacak yakında, TYT biyoloji denemesi. Denemenin çözümleriyle beraber sizlerle olacağım diyorum ve böylece bu dersi burada bitiyorum. Dertleriniz değil, netleriniz artsın arkadaşlar. Sizin hayalleriniz olduğu gibi benim de bir hayalim var. Benim hayalim için abone olursanız, kitap noktasında destek olursanız çok mutlu olurum. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.